Her derde deva, doğal antibiyotik olan bağışıklık güçlendiren dünyanın en özel balı dediğim an tabii ki Anzer balı dediğimi anlıyorsunuz. Sağım süreci başladı. Mühürlü kovanlardan numuneler alındı, Ankara'ya gönderildi. Her geçen yıl fiyatı artan balın bu seneki fiyatı çeyrek altınla yarışıyor.
Aynı petekten numune almamız çok önemli.
Hasat zamanı geldi. Petek dolu kovanlar bir bir açıldı. Anzer balının rengi göz kamaştırdı. Fiyatı ise dudak uçuklattı.
Anzer balında mühürlü referans kovanlarda numune alımı tamamlandı. Şimdi arıcılar sağım sürecine başlayacak. iki bin dokuz yüz elli altı kovanda sınırlı üretim yapılan Anzer balının kilosu bu yıl altı bin liradan satılacak.
Anzer balının içinde yok yok. Yani e, Türkiye'de bu kadar çiçek çeşitliliğinin fazla olduğu yayla neredeyse yok.
Doğal antibiyotik ağrı kesiyor, bağışıklığı güçlendiriyor. Üretimi az, isteyeni çok. Sadece Rize'de üretiliyor. Dünyaca ünlü Anzer balının kilogram fiyatı altını geçti. Çeyrek altınla yarışıyor.
Bu sene Anzer balının fiyatını biz altı bin T L olarak belirledik.
Dünyanın en ünlü balı o. O kaliteyi korumak için de referans bal uygulaması yapılıyor. Arıcıların coğrafi işaret logosuyla üretim yapabilmesi için özel kovanlar oluşturuldu. Mühürlü kovanlar Hacettepe Biyoloji Bölümü Arı ve Arı Ürünleri Uygulama ve Araştırma Merkezi Müdürü Aslı Özkırım tarafından açıldı. Peteklerden numune alındı. Ankara'ya yollandı.
Ve mühürlü kovanımızı açıyoruz. Mühürlü kovan demek hiçbir müdahalenin olmadığı doğanın getirdiği kovan demek.
Balların analiz sonuçları Anzer balının kalitesinin belgelendirilmesinde temel kriter olacak.
Bizim referans ballarımızla buradaki üreticilerin balları karşılaştırılarak Anzer'e uyumluluk raporları hazırlanacak. Analiz sonuçlarıyla e, buradaki üreticilerimize dolum hakkını vermiş olacağız. Coğrafi işaret logolu, kapaklı olan kavanozlarda dolum yapılarak Anzer balı tüketiciye sunulacak.
Anzer balının coğrafi işareti bu amblemdir.
Üretici mutlu çünkü bu yıl rekolte yüksek.
Bu yılın rekoltesi aldığımız on iki mühürlü kovan e, örneği e, ve ballıklardaki bal miktarına bakılarak e, kovan başı altı buçuk kilo olarak e, belirlendi.
Şifa kaynağı meşhur Anzer balının kilogram satış fiyatı da belirlendi. Balın kilogramı altı bin liradan satışa sunulacak.
Eylül'ün yirmisinde de iki bin yirmi beş yılının yeni ürünleri piyasaya arz edilecektir.
Şimdi bu numune.